Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Mastercam programında dikdörtgen ve dikdörtgensi şekillerin çizilmesini göreceğiz. Evet, bu komutumuzda wireframe sekmesi altında bulunan Shapes menü panelindeki Rectangle seçeneklerinden ulaşıyoruz. Birinci seçeneğimiz Rectangle, normal dikdörtgen çizim yöntemimiz. Biliyorsunuz dikdörtgenler karşılıklı diagonal olarak iki köşesinin seçimiyle çiziliyordu. Birinci köşemiz ve ikinci köşemiz. Evet, dikdörtgenimizi çizdik. Buradan dikdörtgenimizin genişliğine ve yüksekliğine müdahale ederek istediğimiz şekilde dikdörtgenimizi boyutlandırabiliyoruz. İstersek çizmiş olduğumuz dikdörtgenin seçeceğimiz nokta tam merkez noktası, yani ağırlık merkezi ya da köşegenlerin kesim çakışma noktası olarak da tanımlayabiliriz. O nedenle Anchor to Center diyoruz. İlk noktamı seçiyorum bakın. Seçmiş olduğum ilk nokta dikdörtgenimin ağırlık merkezi oluyor. İkinci noktayı tanımlıyoruz. Ve şu anda yine boyutlarına buradan müdahale edebiliyoruz arkadaşlar dikdörtgenimizin. 25. Ve uygula diyoruz. Bir diğer yöntem, yüzey olarak bir dikdörtgen çizebiliriz arkadaşlar. Create Surface diyoruz. Yine seçiyoruz. Son seçeneğimiz aktif. Dikdörtgenimizi çizdik ve uygula dedik. Şu anda gördüğünüz gibi dikdörtgenimiz bir yüzey şeklinde çizilmiş oldu. Eğer biz yüzeyi tel kafese dönüştürmek istiyorsak şuradaki view'deki seçeneklerimize gelip wireframe'e tıkladığımız zaman da bakın şu anda yüzey olarak bunu görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, normal dikdörtgen çizim yöntemimiz buydu. Şimdi bu komutları ben çizimleri siliyorum. Evet, diğer yöntemlere bakıyoruz arkadaşlar. Diğer yöntemlere geldiğimizde dikdörtgensi şekiller, rectangular shapes. Buraya geldiğimizde normal dikdörtgen çizimi. Yalnız burada şöyle bir farklılık var. Bizim base point dediğimiz seçim noktalarımızın yerlerini değiştirebiliriz. Biz normalde normal dikdörtgen çizimde sol alt köşeyi seçmiştik. İstersek biz dikdörtgenimizin sağ üst köşesini base point olarak seçebiliriz. Yani seçtiğim nokta sağ üst köşe oluyor. Dikdörtgenimi bu şekilde ben çizebiliyorum arkadaşlar. Burada tabii farklı seçenekler yine karşımıza çıkıyor. Biz buradan dikdörtgenimizin genişliğine ve yüksekliğine müdahale edebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar biz bu dikdörtgenimizi döndürebiliriz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi açı vererek döndürebiliriz. Örneğin 30 derece döndürmüş olduk. Açıya biz şuradan da müdahale edebiliriz. Buradan da döndürebiliriz arkadaşlar. İstediğiniz yerden döndürebiliriz. Hangisi kolayımıza geliyorsa. Evet, ben bunu şöyle 45 derece döndürüyorum. Şimdi bir diğer seçenek arkadaşlar. İstersek biz bu dikdörtgenimizin şu köşelerinde filetler verebiliriz. Yani köşe yuvarlatma yapabiliriz. Buradan değerler veriyoruz bakın. Örneğin ben 12 mm dediğimde bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi benim dikdörtgenimin köşelerinde 12 mm'lik radyüsler oluşturdu. Evet. OK diyor, uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi dikdörtgenimiz şu anda çizildi. Create Center Point dediğimiz zaman da dikdörtgenimizin merkezinde de bir nokta yerleştirmiş oldu. İleride buralara delik ve benzeri unsurların çiziminde bize kolaylık sağlaması için. Bir diğer seçeneğimiz arkadaşlar Obround seçeneğimiz. Obround seçeneği slot şeklinde dikdörtgen çizebiliyoruz. Bu sefer base point'umuz tam slotun merkezi olsun. Yalnız ben şuradaki açılarımızı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. 0 derece yapıyorum. Köşelerde de radius istemiyorum. Evet, geliyoruz. Bakın şu anda gördüğünüz gibi benim seçtiğim nokta slotumuzun, yani obround dikdörtgenimizin merkez noktası oluyor. İşte buradan biz yüksekliklere müdahale edebiliyoruz. Genişlik ve yüksekliklere. Slotu biraz uzatıyoruz. Yarı çapını, yani yüksekliğini küçültüyoruz. İstersek buradan yine açılarda verebiliriz. İşte 30 derece diyelim, döndürelim. 30 derece döndürebiliyoruz arkadaşlar. Yine yüzey olarak bunu oluşturabiliyoruz. Yine merkezine nokta koyabiliyoruz. İstediğimiz şekilde düzenleyebiliyoruz. Yine base point'ı şuradaki seçeneklerden 3, 6, 9 noktadan herhangi birini de seçebiliriz arkadaşlar. Tabi burada tercih seçimler size ait. Uygula diyoruz. Bunu 0 yapalım arkadaşlar. Düzgün olsun. Evet. Uygula diyoruz. Bir diğer dikdörtgen çizim yöntemimiz single D. Tek D. Yani benim çizeceğim çemberim, dikdörtgenim pardon, tam bir D şeklinde, yarım D şeklinde çiziliyor. Bakın burada seçtiğimiz base point yine tam merkez oluyor. Seçiyoruz arkadaşlar. Yine istersek bunun yüksekliğine İstersek genişliğine müdahaleleri edebiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. Çünkü şeklimiz canlı. Döndürme açısı verebiliyoruz buradan istediğimiz gibi ya da buradaki kumpası kullanarak da verebiliyoruz. Yüzey olarak da bunu oluşturabiliyoruz. İstersek iki boyut olarak da oluşturabiliyoruz. Evet, 0 derece diyoruz ve şu anda tek D dikdörtgenimizi çizdik. İstersek arkadaşlar double D dediğimiz dikdörtgenimizi çizebiliriz. Dikdörtgenin her iki ucunda, bakın şu anda gördüğünüz gibi dikdörtgenimizin her iki ucunda yaylar yani eğri oluşturarak çizim yapmış oluyoruz. Burada yine aynı şekilde yüksekliğe müdahale edebiliyoruz. Genişliğe müdahale edebiliyoruz. Döndürme açılarımızı verebiliyoruz. Yüzey olarak modelleyebiliyoruz. Tercih yine sizin arkadaşlar. Evet. OK diyoruz ve komutumuzu tamamlıyoruz. Evet. Dikdörtgensi şekillerde bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Evet arkadaşlar, dikdörtgen ve dikdörtgensi şekillerin çizimi bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like ikonunu tıklamayı unutmayınız. Yeni güncel videolarımızdan haberdar olmak ve izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.